Merhaba sevgili Medya yirmi dört izleyicileri. E, derin fikirlerle yine karşınızdayız. Bugün e, derin operasyonun önemli e, konularından bir tanesi olan Ticaniler tarikatından bahsedeceğiz size. E, yakın tarihimizde hep saklanan ve hakkında çok fazla e, konu bilinmeyen önemli meselelerden bir tanesi oldu Ticaniler. E, kapatıldı bu mesele. E, çok enteresandır. bin dokuz yüz yetmiş beş yılındaki e, Ticani Hareketi'nin lideriyle ilgili e, mahkeme davası doksan altı yılında e, zaman aşımına uğradı ve e, bu mesele kapatıldı. Bu bir derin devlet operasyonu. Ticaniler kesinlikle derin devlet operasyonu. Türkiye'de e, derin devlet e, çeşitli aşamalarda tarikatları, cemaatleri kullanıp e, rejim üzerinde baskı kurmaya çalışmıştır. Hepimiz biliyoruz. İşte bunlardan en enteresanı, daha doğrusu çok hakkında fazla bilgi bilinmeyen konuların başında Ticaniler grubu geliyor. Kimdir bu Ticaniler? Ticaniler grubunun kökeni on sekizinci yüzyıla kadar dayanır sayın izleyiciler. on sekizinci yüzyılda bin yedi yüz otuz yedi yılında Cezayir'de doğan Ahmet Ticani bu hareketin kurucusudur. Ahmet Ticani bu hareketi kurduğunda Osmanlı topraklarında doğmuş bir isim. Ee, bu hareketin e, içeriği, gelişimi tamamen Kuzey Afrika bölgesinde, yani Cezayir, Tunus, Fas, o coğrafyada harmanlanmış, öne çıkarılmış bir görüştür. Zamanla bid'at görüşler içerisinde öne çıkacaktır Ticani Hareketi. Ticani Hareketi'nin e, hareketinin önemli ismi Ahmet Ticani, Kur'an-ı Kerim üzerine kendisini yetiştirmiş, hafızlık yapmış, daha sonra e, halvete, yani ıssız bir şekilde ıssız bir bölgeye giderek halvete çekilmiş ve müritlerini, e, müritler üzerinde etkili olmaya e, başlamıştır. Yıllar sonra Türkiye Cumhuriyeti devleti kurulduktan sonra Ticani ismiyle Türkiye Cumhuriyeti tanışacaktır. Ticaniler e, tekrar gün yüzüne çıkacak ve ticari hareketinin, Ticani hareketinin e, bu sembol ismi de bin dokuz yüz yirmi altı yılında Mehmet e, Kemal Pilavoğlu'dur. Mehmet Kemal Pilavoğlu üniversitede hukuk fakültesi eğitimi yaparken bu hareketten etkilendiğini iddia edecek. Ticani hareketinin lideri Ahmet Ticani'yi bir gece rüyasında gördüğü ve kendisine müntesip olduğu şeyhine bağlandığı iddiasıyla Bu hareketin Türkiye'deki e, ismi olacak, kurucu ismi olacak ve daha sonra daha sonra Abdülkadir Medeni ki Ayasofya bölgesindeki e, medresede de eğitim vermiş e, bir Kuzey Afrikalı bir din adamından eğitim alıp fikirlerini geliştirmeye çalışacaktır. Fakat Ticani Hareketi dediğimiz bu hareket çok ama çok enteresan. E, günümüzde yirmi sekiz Şubat sürecindeki Aczimendi Hareketi'nin ilk temel e, taşlarıdır. Yani temeli Aczimendi Hareketi'nin Ticani Hareketi'dir. Bu Ticaniler dört önemli sembol ifadeyi Atatürk döneminde ve sonraki dönemlerde, yani İnönü döneminde, Menderes döneminde dört sembol ifadeyi kendilerine misyon olarak üstlenmişlerdir. Mesela Ticanilere göre Atatürk heykelleri puttur. Ticanilere göre laiklik dinsizliktir. Ticanilere göre ezanın Türkçe okunması küfürdür. Ticanilere göre Atatürk'ün e, halifeliği kaldırması bir kafir işaretidir, küffar işaretidir, melunluktur şeklinde ağır hakaretler içeren, rejimin kurucusu ve rejime karşı sert hamleleri öne çıkaran e, Ticani hareketini tanımakta fayda vardır. Bu tip hareketler her zaman maalesef e, derin güçler ya da derin devlet tarafından organize edilmiş özel hareketlerdir. E, bir bakarsınız e, bu grup ön yüzüne çıkar, ortalığı karıştırır. Bir bakarsınız sanki böyle bir hareketi, bir, bir grup hiç yokmuş gibi bir anda ortadan e, kaybolup gider. Oysa gerçekten ehli sünnet cemaat ve tarikatlar asla böyle değildir. E, ehli sünnet cemaat ve tarikatlar e, ne olursa olsun, hangi baskıya maruz kalırsa kalsın e, mutlaka e, bir yöntemle e, müntesipleri onları devam ettirir ve sosyolojik bir vakadır. O bu sürecin içerisinde devam eder. Ancak Ticaniler bin dokuz yüz otuzdan itibaren, Atatürk döneminden itibaren özellikle ezanın Türkçe okunmasından sonra hepten gün yüzüne çıkmışlar. Yani ezanın Türkçe okunmasına e, biliyorsunuz karşı çıkan bu grup kendilerini hızlı bir şekilde öne çıkarmış ve göstermeye başlamışlardır. Ezanın Türkçe okunmasını küfür olarak e, addeden bu grup Atatürk devrimlerine, e, inkılaplarına başkaldırı e, işaretini vermişler. Enteresan bir durum da şudur. bin dokuz yüz otuz yılında Ticani Hareketi etkinliklerine başlar. Fakat bin dokuz yüz kırklara kadar Ticanilerle ilgili e, Çok enteresan bir karar alınmamıştır. Bir mahkeme kararı, bir hukuk kararı da yoktur. Aslında Ticanilerin bu dönemde Türkçe ezana karşı sert bir şekilde muhalif, muhalefetleri de olmuştur. Ama ona, ona rağmen onlarla ilgili herhangi bir bir yaptırımla ilgili bir kaynak veya bir belge, bir mahkeme kararını göremiyoruz. bin dokuz yüz otuz sekizden itibaren İsmet İnönü'nün başına geçmesiyle birlikte enteresan bir tabloyla da karşı karşıya kalıyoruz yine. Ticaniler kendilerini biraz daha öne çıkarmaya başladılar. Özellikle ezanın Türkçe okunması, Arapça okunmasının yasağıyla birlikte e, bu yasağın İsmet İnönü döneminde sert bir şekilde uygulanması ki e, buna şiddetle zaten karşı çıkıyoruz. İsmet İnönü dönemindeki uygulamalar hala e, Türkiye'deki e, Müslüman e, camia tarafından şiddetle karşılanır. Biz de karşı çıkıyoruz çünkü bu e, bu dönemde e, Müslümanlığa ciddi bir şekilde zarar verilmiştir. Ticani Hareketi bin dokuz yüz kırk üç yılına kadar Türk kamuoyunun dikkatini çekmez. bin dokuz yüz kırk üç yılında Ticaniler e, açıktan açığa İsmet İnönü döneminde e, ezanın Türkçe okunması uygulamasına sert bir şekilde karşı çıkarlar ve camilerde e, ezanı Arapça okurlar. Radikal bir eylem yaparak, e, yani o dönemin şartları için söylüyorum, böyle bir karar alırlar. Ve bin dokuz yüz kırk üç yılında ilk kovuşturmayı Ticaniler geçirir. bin dokuz yüz kırk üç yılındaki kovuşturmadan bir sonuç çıkmaz ve enteresan ve garip, hakikaten garip karşılıyorum ben bunu. Yani Ticanileri yakalamışsınız ve Ticani örgütünü bir yöntemle kıskaç altına almışsınız. Neden bunları yargılayıp da bu grubu tasfiye etmediniz? Bu bir soru işareti. Demek ki bu hareket derin bir yerlerden, derin bir noktalardan ne yapılıyor? Yönetiliyor. bin dokuz yüz kırk altıya geldiğimizde Türkiye'de çok partili hayat sistemi var biliyorsunuz. Çok partili hayata geçiş süreciyle birlikte tabii e, oy çok önem arz etmeye başladı her zaman olduğu gibi. Bu kez C H P'nin karşısında çok etkili bir siyaset yapan, e, iyi pedagogların olduğu, iyi hatiplerin retorikleri e, kullanabildiği Adnan Menderes gibi önemli isimler, Celal Bayar gibi önemli isimler var. E, tabii bunların da siyaset sahne, sahnesine çıkmasıyla birlikte e, din olgusu, mezhepler olgusu, tarikatlar olgusu biraz daha öne çıkmaya başladı. Tabii e, tarikatlar üzerinden veya cemaatler üzerinden oy devşirme yöntemi, e, söylemleri öne çıkmaya başlayınca aslında burada ticanilere gün doğmuş oldu. bin dokuz yüz kırk altı yılından itibaren özellikle Demokrat Parti'ye muhafazakar kesimin e, daha çok sempati duyması, yani dönemin işte Bediüzzaman Said Nursi ve Nur Hareketi adı verilen bir grubun Demokrat Parti'ye destek çıkması, aynı şekilde Süleymancı, Süleyman Hilmi Tunahan grubunun, Süleymancılar adı verilen hareketin Demokrat Parti'ye e, gönül vermesi veya ona oy vermesi bir anda C H P'yi harekete geçirmiştir. C H P de Anadolu'daki e, kitleyi kendi tarafına çekebilmek için bu kez e, garip bir şekilde bir tarikattan, yani C H P'nin genelde hani e, bu konuda biraz daha ikinci plandadır, tarikatlarla çok e, yakın bağlantısı yoktur ama bir tarikata sarılmıştır e, ki o dönemdeki gazeteleri ve kaynakları incelediğinizde C H P'nin e, Ticanileri kendi partisine üye yaptığını e, ve e, bu üyeler vasıtasıyla özellikle e, kırsal kesimler üzerinde C H P'ye oy devşirme siyaseti güttüğünü hepimiz e, görüyoruz. bin dokuz yüz kırk altıdan itibaren muhafazakar kitlenin e, C H P e, yönüne e, değil de Demokrat Parti tarafına kaymasıyla birlikte on dört Mayıs bin dokuz yüz elli seçimleri Türk siyasi hayatında adeta bir Türk Baharı getirmiş ve yirmi yedi yıllık C H P iktidarı devrilmiş, yerine Demokrat Parti tek başına Adnan Menderes iktidara geçmiş. Ne olduysa bundan sonra oluyor. Yani Adnan Menderes'in tek başına, Celal Bayar Adnan Menderes ikilisinin tek başına Demokrat Parti ile iktidara gelmesiyle birlikte daha önce elbette kırk üçte otuzlu yıllarda etkili konumda olmasa bile ses getiren bu Ticani hareketi bir anda alevleniverdi. Bir anda ön, ön plana çıktı. Allah Allah, ne oldu acaba? bin dokuz yüz elliden sonra biz Ticanilerin e, hareketlerini çok sert bir şekilde e, gün yüzünde görüyoruz. Mesela bin dokuz yüz elliden itibaren e, Adnan Menderes iktidara geçtikten sonra e, peş peşe ülkede Atatürk heykellerinin kırıldığını, Atatürk heykellerinin <coughs> yıkıldığını göreceğiz. E, dolayısıyla peş peşe oluyor bu durumlar. Bir anda dokuz tane Atatürk heykeli ülke genelinde e, çekiçlerle kırılmaya başlanıyor. E, Atatürk'ün manevi şahsına yönelik hakaretler e, veya Atatürk'le ilgili eşyalara hakaretler gündeme geliyor. E, tabii bu bin dokuz yüz elli birde çok daha hızlanmaya başladı. E, dolayısıyla arkasında e, bin dokuz yüz elli yıllarında C H P e, kütüğüne de üye olan e, hukukçu e, Kemal Pilavoğlu'nun e, müritleri tarafından, Ticaniler tarafından e, Atatürk heykellerinin kırılması Demokrat Parti'yi harekete geçirmiş. Çünkü bu ülkede Atatürk rejimlerini, Atatürk e, devrimlerine karşı yapılan eylemler e, muhafazakar kitleye atfedilip onun üzerinden Demokrat Parti suçlanmaya e, başlanacaktır. Bu C H P'nin çok enteresan bir taktiğidir ve derin güçlerinde, yani devletin içerisindeki derin güçlerinde e, burada Adnan Menderes'e e, bir oyun oynama planını görüyoruz. Ve bu planı Celal Bayar bin dokuz yüz elli bir yılında Atatürk'ü Koruma Kanunu çıkararak bozmuştur. Atatürk'ü Koruma Kanunu çok tartışılmıştır mecliste ama bin dokuz yüz elli bir ve elli ile elli bir arasında Ticanilerin yaptığı eylemler Atatürk heykellerinin yıkılması nedeniyle bir önlem alınması gerektiği dile getirilmiş. Dolayısıyla önlem alınmasaydı C H P bunu hep bir koz olarak kullanmaya başlayacak. İşte Demokrat Parti iktidara geldi, gördüğünüz gibi muhafazakar kitle bu dönemde din elden gidiyor adı altında Atatürk heykellerini yıkıyor, rejimi yıkmaya çalışıyor şeklinde propaganda yapacaktı. Ama Celal Bayar bin dokuz yüz elli bir yılında bu yasayı çıkararak aslında bunun önüne geçmiştir. Burası çok önemli, çok dikkat edilmesi gereken bir, bir nokta. Ve bin dokuz yüz elli iki yılında mahkeme Ticaniler Hareketi'nin lideri Kemal Pilavoğlu ile birlikte yetmiş dört kişi hakkında yedi yıl e, hapis kararı vermiştir. Yani Ticanileri suçlu bulmuştur. E, ve daha sonra da beş yıl e, polis nezaretinde, yani yedi yıldan sonra beş yılda polis nezaretinde e, bulunacaklar. Aynı şekilde e, sürgün cezası da yemiştir. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış ihtilaline kadar Ticani Hareketi'nin lideri Kemal Pilavoğlu hep gözetim altına tutulmuş. Bir bölümü hapis yatmış, gözetim altına tutulmuş. yirmi yedi Mayıs'tan sonra adeta ödüllendirilmiş. Bak burası çok enteresan. Yani ne oldu da bu adam Kemal Pilavoğlu dediğimiz adam yirmi yedi Mayıs'tan sonra bir anda Bozcaada'ya gönderildi. Yani bir tarikat liderini desteklediniz mi? yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış ihtilalinden sonra Bozcaada'ya gönderilen Kemal Pilavoğlu bin dokuz yüz altmış dört yılında bölgedeki Rumların Türkiye ile gerginlik yaşaması nedeniyle Türkiye'den gönderilmesi sonucunda adada önemli pozisyona geçmiş ve Kemal Pilavoğlu ada, adanın bütün ticari e, faaliyetlerini e, ele geçirmiştir. Fırıncılıktan tutun da e, işte inşaattan tutun da e, ona benzer meyve, her türlü e, teşkilat, üretim bu adamın elinde. Ve bu adamın müritleri hiç eksik olmamıştır. Bir anda hemen etrafına yüz yetmişe yakın e, mürit toplanmış ve müritlerin tamamı erkeklerden oluşmuş e, müritler. Ve ilk söylediği de Bozcaada'da şudur: Bozcaada'da şarap yapmak yasaktır ve şarap e, işte günahtır diyerek e, biz şarap yerine reçel yapacağız, tatlılar yapacağız diyerek e, Müslüman kitle üzerine oynayıp ciddi servet elde etmiştir. Çalıştırdığı müritlerin hiçbirine ciddi paralar vermemiş, açlıktan bırakmış onları. Daha sonra çok e, garip bir şekilde bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Bozcaada'da e, Eşi tarafından Kemal Pilavoğlu mahkemeye verilmiştir. Çünkü eşi onun erkek çocuklarına taciz ettiği iddiasında bulunmuş ve Kemal Pilavoğlu da daha sonra Çanakkale Mahkemesi tarafından taciz gerekçesiyle hakkında dava açılmıştır. Bu dava o kadar çok uzun sürecektir ki dava yetmiş beş yılında başlar, yetmiş altı yılında başlar, bin dokuz yüz doksan altı yılında ne kadar ne hikmetse bir türlü dava bitmez. doksan altı yılına gelince hep Türkiye'de şahit olduğumuz bir e, mesele gerçekleşmiş olur ve e, dava zaman aşımına uğrar. Ticaniler Hareketi, bu hareket, bu mürit, bu işte tacizle suçlanan adam hiçbir ceza almaz ve Ticaniler Hareketi bu şekilde e, ortadan kalkar. doksan altı son derece önemli. doksan altı yılındaki Ticaniler Hareketi'nin e, tamamen e, yok olmuş gibi gösterilmesi e, bize aslında çokça gerçekçi olmadığını gösteriyor. Çünkü doksan altıdan itibaren Refah Partisi iktidarını e, ortadan kaldırmaya yönelik yirmi sekiz Şubat sürecini de düşündüğümüzde yeni bir grup türemiştir. E, çok enteresan bir gruptur bu. Bir anda ortaya çıkıvermişler. İlginç ilginç kıyafetleri, birbirine benzer tipleri, çember sakalları, korkutucu, hani İslam'la uzaktan yakından olmayan, sempatik olmayan tavırları bir anda yeni bir tarikatı gündeme getirdi. Medyanın gündemine geldi. Adı Aczimendilerdi. Yani aslında Ticani, Ticanilerin misyonunu yeni dönemde kim üstlenecekti? Aczimendiler. Yani derin devletin Ticanilerden sonraki ikinci operasyonu ne oldu? Aczimendiler. Ee, Adnan Menderes'i belki bin dokuz yüz elli bir yılında yıkamadı bu grup. altmış bir, altmış ihtilaliyle yıktı. Ama Aczimendiler, Ticanilerin yerine başa geçen Aczimendiler maalesef yirmi sekiz Şubat sürecinde e, Başbakan e, Necmettin Erbakan hükümetini devirmeyi başardılar. Derin operasyon gerçekleşti, hayata geçti ve başarılı oldu. E, Türkiye'de, Türkiye'de derin devleti içerisinde tarikatlar, cemaatler her zaman kullanıla gelmiştir. Bu son derece önemli. E, bu yüzden tarikatlar, cemaatler e, çok iyi kontrol edilip e, gerçekten ehli sünnet üzerine yollarını e, idame ettirmeleri gerekiyor. Eğer ehli sünnet üzerine cemaat ve tarikatlar devam etmezse maalesef derin güçlerin hem ilk, e, ülkenin içindeki hem dıştaki güçlerin e, nerelere mal olduğunu hepimiz yakinen şahitiz. Bir dönem Ticaniler, bir dönem Aczimendiler, e, çok yakın dönemde de on beş Temmuz sürecini düşündüğümüzde de FETÖ grubunu e, da derin devletin içerisindeki bir operasyonel hareket olarak düşündüğümüzde, hatta derin devleti bile etkileyecek kadar öne çıktığını düşündüğümüzde bunların Türkiye'deki siyasete nasıl yön vermeye çalıştıklarını hepimiz yakinen biliyoruz. Ticaniler Hareketi bir derin, derin devlet operasyonuydu ve derin devlet operasyonunu gerçekleştirdi ve operasyonun devamı da Aczimendiler oldu. Hepinize e, esen kalın diyorum. İnşallah başka bir konuda derin fikir, e, fikirlerde e, karşınızda olmak temennisiyle esen kalın efendim.